Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Biliyorum iki haftadır video atamıyoruz. Şimdi biraz daha rahatladık ve size güzel bir T dokuz videosu ile geldik arkadaşlar. Aracımız yeni kasa Ford Ranger Wildtrak. Aracımız orijinal çöl turuncusu rengiydi, lansman rengi biliyorsunuz. Bu aracın yine rengine sadık kalarak piyano black detaylarla T dokuz kit uygulaması yaptık. Biliyorsunuz arkadaşlar, T dokuz Gen üç dediğimiz kit, bir de Gen iki dediğimiz kit vardı. İki kit. İkisinin de seveni başka. Ben hala o mu bu mu karar veremedim. İkisinin de kalitesi gerçekten aynı. Yani birinin handikapı, birinde eksi bir taraf, birinde artı bir yön yok. Tamamen artık bu iş zevk ve bütçe meselesi. Gen iki ile Gen üç arasında az da olsa bir fiyat farkı tabii ki de var. Ki iki bin yirmi üçte yurt dışında T dokuz bu şekilde çıkmaya başladı Gen üç kitiyle. Biz de elimizdeki imkanlarla tabii ki de Ranger'ları Gen üçe çevirip kullanıcılara sunmaya gayret ediyoruz. Öncelikle her videoda sorulan F yüz elli kitin içine dahil olan parçalar nelerdir? Ben size onları tekrardan hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Daha sonra da aracın detaylarına geçelim. Bakalım bu araçta ne tür uygulamalar yapmışız. F yüz elli kitimiz kaput, sağ sol çamurluklar, farlar, ön panjur, ön tampon, sis farları, yan Amerikan ledli dodiklerimiz, kaput üzerindeki skuplar, yan çamurlukların üzerindeki havalandırma ızgaralarımız, alt davlumbazlar, kartel muhafazamız, arka iki çamurluk depo kapağı ve bunun yanında sağ sol stoplarımız kitin içine dahil olan parçalar. Bu araca neler yapıldı? Yukarıda yine offroad tipi yeni tip bir mum vizörümüz var. Aracımızda on üç santim yükseltme var. Yürüyen ve kup olmak üzere artı amortisör üstü getimiz mevcut. Aracımızda B F Goodrich All Terrain üç yüz yirmi beş altmış yirmi ebatında bir lastiğimiz var. A T lastiğimiz ve klasikleşen jant uygulamamız eksi kırk dört offset türbülans jantımız var. Yan tarafa geldiğimiz zaman yeni nesil bir Q otuz model basamağımız, Raptor basamağımız mevcut.
Ve yan tarafta yine sinyalli katlanabilir F yüz elli yeni tip aynalarımız var. Şimdi biraz da arka tarafa doğru gelelim. Arka tarafta bakalım neler var. Arka sağ ve sol çamurluklarımızda yine Amerikan tipi parklarımız mevcut. Araç wildtrak zaten biliyorsunuz, üzerinde kendi orijinal roll barı vardı. Biz bu roll barı piyano black renge çevirdik. Arka tarafta çift ledli bir Ford yazılı arka kapak uygulaması yapıldı. Bunun haricinde araç geldiğinde zaten üzerinde sürgü kapağımız vardı ve yine onu biraz tamir edip boyayıp tekrardan geri yerine taktık. Arka tarafta yine çelik bir tamponumuz var. Bu da yeni model bir tampon. Üst komple alüminyum taşlamalı ve alt tarafı demirden oluşan ve yan taraflarında yine basmak için küçük oluklar mevcut. Ve aynı şekilde yine geri viteste çift delicili ledlerimiz mevcut. Ve arka tarafta kasaya çıkmak için kullanılan bir portatif merdivenimiz mevcut. Merdivenin kullanımı alıyoruz ve tutacaklara sıkıştırıyoruz. Aracımızın ön tarafında yine şaseye bağlı gizli bir vinç uygulaması yapıldı. on üç bin librelik ve aynı şekilde ve burada katlanabilir bir plakalığımız mevcut. Bunun dışında Wildtrak'lerde en çok sorulan soru, yani müşterilerin bize yönelttiği soru, aracın kendi orijinal özellikleri yine kullanılabiliyor mu? Orijinal özellikler derken öndeki park sensörleri, çarpışma önleyici ve şerit takip olduğunu zaten Wildtrak araçlarda biliyorsunuz. Evet, aynı şekilde tüm sensörler yerli yerlerine tekrar montaj yapılıyor ve aracın orijinal özelliklerinden hiçbir şey eksilmiyor diyorum ve aracın sizleri baş başa bırakıyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.